Evet, geldik ikinci ayrım. Taşınmaz mülkiyetinde 794. madde. İntifa hakkı ve diğer irtifak hakları. Buradan kesinlikle soru geliyor. İntifa hakkından başlıyoruz. İntifa hakkı taşınırlar, taşınmazlar, haklar ve bir mal varlığı üzerinde kurulabilir. Bakın nereler üzerinde kurulabiliyormuş? Bakın sadece taşınmaz değil. Taşınırlar, taşınmazlar, haklar veya bir mal varlığı üzerinde kurulabilir. Aksine düzenleme olmadıkça bu hak sahibine konusu üzerinde tam yararlanma yetkisi sağlar. Bu mesela geçen bir şeyde şöyle soru gelmişti. Aksine düzenleme olmadıkça bu hak sahibine konusu üzerinde tam yararlanma yetkisi sağlar. Tanımı aşağıdakilerden hangisini ifade eder? İntifa hakkı. Bu şekilde soru gelmişti. İntifa hakkının kurulmasına geldik. İntifa hakkı taşınırlarda zilyetliğin devri, alacaklarda alacağın devri, taşınmazlarda tapu kütüğüne tescil ile kurulur. Evet. Taşınırlarda zilyetliğin devri, alacaklarda alacağın devri, taşınmazlarda tapu kütüğüne tescil ile kurulur. Taşınır ve taşınmazlarda intifa hakkının kazanılması ve tescilinde aksine düzenleme olmadıkça mülkiyete ilişkin hükümler uygulanır. Taşınmaz üzerindeki yasal intifa hakkı tapu kütüğüne tescil edilmemiş olsa bile durumu bilenlere karşı ileri sürülebilir. Tescil edilmiş ise herkese karşı ileri sürülebilir. Evet, intifa hakkıyla devam ediyoruz. Sona ermesi. Sona erme sebepleri madde 796. İntifa hakkı konusunun tamamen yok olması ve taşınmazlarda tescilin terkini, yasal intifa hakkı sebebin ortadan kalkması ile sona erer. Evet, intifa hakkı konusunun tamamen yok olması ve taşınmazlarda tescilin terkini, yasal intifa hakkı sebebin ortadan kalkması ile sona eriyormuş. Sürenin dolması veya hak sahibinin vazgeçmesi ya da ölümü gibi diğer sona erme sebepleri taşınmazlarda malike terkini isteme yetkisi verir. Süresi çok önemli. Buradan soru gelebilir. Zaten soru gelecek yerleri ben özellikle söylüyorum size madde madde. Madde 797 intifa hakkı gerçek kişilerde hak sahibinin ölümü, tüzel kişilerde kararlaştırılan sürenin dolması, süre kararlaştırılmamışsa kişiliğin ortadan kalkmasıyla sona erer. Tüzel kişilerin intifa hakkı en çok 100 yıl devam edebilir. Dolayısıyla buradan soru geldiği zaman tüzel kişilerin intifa hakkı en çok kaç yıl devam edebilir? 100 yıl. Buraya çok dikkat edin. Bir de intifa hakkının sona erme durumu gerçek kişilerde hak sahibinin ölümü, tüzel kişilikte sürenin dolması, süre kararlaştırılmasa kişinin ortadan kalkmasıyla sona erer. Harap olma ve kamulaştırma madde 798. Malik yararlanılamayacak derecede harap olan intifa konusu malı yararlanacak hale getirmekle yükümlü değildir. Getirirse intifa hakkı yeniden kurulmuş olur. Sigorta ve kamulaştırma gibi durumlarda intifa hakkı hakkın konusu yerine geçen karşılık üzerinde devam eder. Evet, geri vermeye geldik. Yükümlülük. Buraya bakalım. İntifa hakkı sona erince hak sahibi hakkın konusu olan malı geri vermekte yükümlüdür. Evet, hızlıca devam ediyoruz. Madde 800 sorumluluk, intifa hakkına devam. İntifa hakkı sahibi zararın kendi kusurundan ileri gelmediğini ispat etmedikçe malın yok olmasından veya değerin azalmasından sorumludur.
Yani kendi zararından, kendi kusurundan ileri gelmiyorsa malın yok olmasından veya değerinin azalmasından sorumlu. İntifa hakkı sahibi yararlanması için gerekli olmadığı halde tükettiği şeyleri tazmin etmekle yükümlüdür. Yani yararlı alması için gerekli değilse kendisi fazladan bir tüketim varsa bunu tazmin etmekle yükümlü. İntifa hakkı sahibi malın olağan kullanılması sonucunda meydana gelen değer azalmalarından sorumlu değildir. Evet, malı olağan şekilde kullanılıyor. Buradaki meydana gelen firelerden, azalmalardan sorumlu değil. Evet, giderlere geldik. Madde 801. İntifa hakkı sahibi yükümlü olmadığı halde yaptığı giderler, yenilemeler ve eklemeler için hak sona erdiğinde vekaletsiz iş görme hükümleri uyarınca tazminat isteyebilir. Evet, burada da şey sorabiliyorlar. Hangi hükümler uyarınca tazminat isteyebiliyor intifa hakkı sahibi bu hakkı sona erdiğinde? Vekaletsiz iş görme hükümleri uyarınca. Malikin tazminat vermekten kaçınması halinde intifa hakkı sahibi yaptığı eklemeleri malı eski haline getirmek kaydıyla söküp alabilir. Evet, intifa hakkının zaman aşımından da soru geliyor. Madde 802, burası da önemli. Madde 801'de ne demiştik? İntifa hakkında vekaletsiz iş görme hükümleri uyarınca tazminat isteyebilir. Bu kısmı önemliydi. Madde 802'de de zaman aşımı süresi tabii ki çok önemli. Geri verme anında malik ve intifa hakkı sahibi tarafından ileri sürülebilecek bütün istem hakları bu andan başlayarak bir yıl geçmekle zaman aşımına uğrar. Demek ki intifa haklarında geri vermede zaman aşımı neymiş? Bir yılmış. Buraya dikkat edelim. İntifa hakkının hükümleri madde 803 intifa hakkı sahibinin hakları. İntifa hakkı sahibi hakkın konusu olan malı zilyetliğinde bulundurma, yönetme, kullanma ve ondan yararlanma yetkilerine sahiptir. Aslında neredeyse her yetkiye sahip. İntifa hakkı sahibi bu yetkilerini kullanırken iyi bir yönetici gibi özen göstermek zorundadır. Zaten en geniş hak sağlayan hak intifa hakkıydı. Doğal ürünler madde 804. İntifa hakkı süresi içerisinde olgunlaşan doğal ürünler intifa hakkı sahibine aittir. Ekimi veya dikimi yapan malik veya intifa hakkı sahibi olgunlaşan ürünleri toplayan diğer taraftan yaptığı giderler için ürün değerini aşmamak üzere uygun bir bedel isteyebilir. Nitelikleri itibariyle malın doğal verimi veya ürünü sayılmayan bütünleyici parçalar malike aittir. Faizlere geldik. 805 madde. İntifa hakkı konu olan sermayenin faizleri ve diğer dönemsel gelirleri daha geç muaccel olsalar bile intifa hakkının başladığı tarihten sona erdiği tarihe kadar intifa hakkı sahibine ait olur. Hakkın kullanılmasının devri madde 806. Sözleşmede aksine hüküm yoksa veya durum ve koşullardan hak sahibince şahsen kullanılması gerektiği anlaşılmıyorsa intifa hakkının kullanılması başkasına devredilebilir. İntifa hakkı devredilebiliyormuş demek ki, bu önemli. Bu takdirde malik haklarını devralana karşı doğrudan doğruya ileri sürebilir.
Malik'in haklarına geldik. Burası da önemli. 1. Gözetim hakkı, 2. Güvence isteme hakkı, 3. Bağışlamada güvence hakkı, 4. Güvence verilmemesinin sonuçlarından bahsedeceğiz. Malik'in haklarından bir gözetim. Madde 807. Malik, hakkın konusu olan malın hukuka aykırı ya da niteliğine uygun düşmeyen kullanılış biçimine itiraz edebilir. Evet, güvence isteme. Hakların tehlikeye düştüğünü ispat eden malik, intifa hakkı sahibinden güvence isteyebilir. İntifa hakkının konusu tüketebilen şey veya kıymetli evrak ise malik tehlikenin ispatına gerek olmaksızın teslimden önce de güvence isteyebilir. Kıymetli evrakın güvenilir bir yere tevdi edilmesi güvence yerine geçer. Evet, malik intifa hakkı sahibinden haklarının tehlikeye düşeceği zaman ispat etmek suretiyle güvence isteyebiliyor. İntifa hakkının konusu tüketebilen şey veya kıymetli evrak ise malik tehlikenin ispatına gerek olmaksızın teslimden önce de güvence isteyebiliyor. Neymiş? Tüketilebilen şey veya kıymetli evrak ise bu ikisi durumunda ispata gerek olmadan güvence isteyebiliyor. Bağışlamada güvence, intifa hakkı kendisine kalmak üzere yapılan bağışlamalarda bağışlayandan güvence istenemez. Evet, bağış durumunda bağışlamalarda bağışlayandan güvence istenemez. Güvence verilmemesinin sonuçları: İntifa hakkı sahibi kendisine tanınan uygun süre içinde güvence göstermez veya hakkın konusu olan malı malikin itiraz etmesine rağmen hukuka aykırı şekilde kullanmaya devam ederse sulh hakimi yeni bir karara kadar intifa hakkı sahibinin zilliyetlerini kaldırarak hakkın konusunu atayacağı bir kayyımı tevdi eder. Evet, defter tutma madde 811. Malik veya intifa hakkı sahibi diğerinden giderleri paylaşmak üzere intifa hakkına konu olan malların noterlikçe resmen defterinin tutulmasını her zaman isteyebilir. İntifa hakkı sahibinin yükümlülüklerine geldik. Malın korunması. İntifa hakkı sahibi hakkın konusu olan malın muhafazası ve olağan bakımı için gerekli onarım ve yenilemeleri yapmakla yükümlüdür. Malın muhafazası daha önemli işlerin yapılmasını veya önlemlerin alınmasını gerektiriyorsa intifa hakkı sahibi durumu malike bildirmek ve bunların gerçekleştirilmesine izin vermek zorundadır. Malikin gereken işleri yapmaktan kaçınması halinde intifa hakkı sahibi bunları onun hesabına kendisi yapabilir. Madde 813 Bakım ve işletme giderleri. İntifa hakkı konusu olan malın olağan bakım ve işletme giderleri, güvencesini oluşturduğu borçların faizleri, vergi ve resimleri intifa süresince intifa hakkı sahibine aittir. Vergi ve resimleri malik ödemişse intifa hakkı sahibi yukarıda belirtilen esaslara göre bunların malike tazmin etmek zorundadır. Diğer bütün yükümlülükler malike aittir. Ancak intifa hakkı sahibi bunların yerine getirilmesi için gereken parayı istemi üzerine malike karşılıksız olarak sağlamazsa malik intifa hakkı konusu malı bu yükümlülüklerin yerine getirilmesi için kısmen veya tamamen paraya çevrilebilir.
Mal varlığı intifaında borçların faizi. Mal varlığı intifaında intifa hakkı sahibi bu mal varlığındaki borçların faizlerini ödemekle yükümlüdür. Ancak durum ve koşullar haklı gösteriyorsa intifa hakkı sahibi bu yükümlülükten kurtarmasını isteyebilir. Bu takdirde intifa hakkı borçların ödenmesinden sonra kalan kısmı üzerinden devam eder. Evet, sigorta ettirme. Ya buraları hızlı hızlı geçiyoruz arkadaşlar. Çok böyle soru soracak yer yok. Madde 815. Yerel adetlere göre iyi bir yönetim gereği olduğu takdirde intifa hakkı sahibi malikin lehine malı yangına ve diğer tehlikelere karşı sigorta ettirmekle yükümlüdür. Bu durumda veya intifa hakkının sigortalı bir mal üzerinde kurulmuş olması halinde intifa hakkı sahibi hakkının devamı süresince sigorta primlerini ödemekle yükümlüdür. Özel haller, taşınmazlar, madde 18 ürünler, madde 816 ürünler. Bir taşınmaz üzerinde intifa hakkına sahip olan kimse yararlanmanın olağan sınırlar içerisinde kalmasına özen göstermekle yükümlüdür. Bu ölçü aşılarak elde edilen ürünler malike ait olur. Özgülenme yönü, madde 817. İntifa hakkı sahibi intifa konusu taşınmazın ekonomik özgülenme yönünü malike önemli zarar verecek şekilde değiştiremez. Özellikle onu yeni bir şekilde dönüştüremeyeceği gibi onda önemli bir değişiklik de yapılmaz. İntifa hakkı sahibi malike önceden haber vermek ve taşınmazın ekonomik özgülenme yönünde önemli değişiklik yapmamak koşuluyla taş, kireç, mermer ve turba ocakları ile benzerlerini açabilir. Evet, madde 818 ormanlar. Bir orman üzerinde intifa hakkına sahip olan kimse ondan özel kanun hükümlerine uygun bir işletme planı çerçevesinde yararlanabilir. Malik ile intifa hakkı sahibi işletme planı yapılırken kendi haklarının gözetilmesini isteyebilirler. Fırtına, kar, yangın, sel, zararlı böcek akını veya diğer sebepler yüzünden olağan yararlanma önemli ölçüde aşılmışsa orman bu kaybı giderek azaltacak şekilde işletilir veya işletme planı yeni duruma uygun hale getirilir. Aşırı yararlanma dolayısıyla elde edilen bedel faiz getirecek şekilde yatırılır ve verim noksanını gidermeye ayrılır. Evet, buralar çok önemli değil arkadaşlar. Böyle sadece hızlıca okuyup geçeceğim. Tüketilebilen ve değeri biçilen şeyler. Madde 819. Tüketilebilen şeyleri mülkiyeti aksi kararlaştırılmadıkça intifa hakkı sahibine geçer. Ancak intifa hakkı sahibi geri verme sırasında bu şeylerin o günkü değerini ödemekle yükümlü olur. İntifa hakkı sahibi değeri biçilerek kendisine teslim olunan diğer taşınımlar üzerinde aksi kararlaştırılmadıkça serbestçe tasarrufta bulunabilir. Ancak bu yetkisini kullandığı takdirde bu şeylerin biçilen değerlerini geri verme sırasında ödemekle yükümlü olur. Bu ödeme tarım işletmesi gereçleri, hayvan sürüleri, ticari mallar veya benzeri şeylerde aynı cins ve nitelikte eşya verilmesi suretiyle yerine getirilebilir. Alacaklar, yararlanmanın kapsamı madde 820. Bir alacak üzerinde intifa hakkı onun getirisini edinme yetkisi verir. Borçluya karşı yapılacak ödeme istemenin ve kıymetli evrak üzerindeki tasarrufların alacaklı ve intifa hakkı sahibi tarafından birlikte yapılması, borcunu ödemek üzere borçlu tarafından yapılacak bildirimin de bunların her ikisine yöneltilmesi gerekir. Alacak tehlikeye düşerse alacaklı ve intifa hakkı sahibinden Her biri diğerinden iyi bir yönetim gerektirdiği önlemleri almaya katılmasını isteyebilir. Ödeme ve işletme madde 821. Alacaklı ve intifa hakkı sahibinden birine ödemeye yetkili kılınmamış olan borçlu, borcunu ikisini birlikte ödemek veya hakimin belirleyeceği yere tevdi etmek zorundadır. Yerine getirilen ediminin konusu ve özellikle geri ödenecek ana para intifa hakkına tabi olur. Alacaklı ve intifa hakkı sahibi ana paranın güvenilir ve getiri sağlayan bir yere yatırılmasını isteyebilir. Evet, intifa hakkında yine önemli bir yer. Madde 821, 822 devir isteme hakkı çok önemli. Buradan soru gelebilir. İntifa hakkı sahibi intifanın başlangıcını izleyen 3 ay içerisinde. Evet, intifanın başlangıcını izleyen ne kadar süre içerisinde? 3 ay içerisinde hakkın konusu alacağın ve kıymetli evrakın kendisine devrini isteyebilir. Burada soru şöyle geliyor. İntifa hakkı sahibi intifa hakkı başlangıcını izleyen ne kadar süre içerisinde hakkın konusu olan alacağın ve kıymetli evrakın kendisinin devrini isteyebilir? İntifanın başlangıcını izleyen 3 ay içerisinde. Buraya dikkat edin. İntifa hakkı sahibi alacağın ve kıymetli evrağın devri sırasındaki değeri tutarında devredene karşı bunların bedelini ödeme borcu altına girer ve feragat edilmedikçe bu borç için ayrıca güvence göstermekle yükümlü olur. Güvence istemekten feragat edilmemiş ise devir ancak güvence gösterildikten sonra hüküm ifade eder. Evet. İntifa hakkıyla alakalı devir isteme hakkı çok önemli. İntifa başlangıcını izleyen 3 ay içerisinde buraya dikkat edin. İntifa hakkı devredilebilirdi. Bunu da unutmayın. Bu da önemli bir bilgi. Oturma hakkına geldik. Neymiş? Oturma hakkının kapsamı genel olarak hak sahibinin kişisel ihtiyaçlarına göre belirlenir. Oturma hakkı sahibi hakkın şahsına özgülendiği açıkça belirtilmedikçe bina veya onun bir bölümünde ailesi ve ev halkı ile birlikte oturulabilir. Binanın bir bölümü üzerinde oturma hakkına sahip olan kimse ortaklaşa kullanmaya özgülenen yerlerden de yararlanabilir. Giderler, oturma hakkı binanın veya bir bölümünün tamamından yararlanma yetkisi veriyorsa bina veya bölümün muhafazası ve olağan bakımı için gerekli onarım ve yenilenme giderleri oturma hakkı sahibine aittir. Oturma hakkı sahibi bina veya onun bir bölümünü malik ile birlikte kullanıyorsa bakım ve onarım giderleri malike ait olur. Evet, oturma hakkı da bu. Üst hakkına geldik. Bir taşınmaz maliki üçüncü kişi lehine arazisinin altında veya üstünde yapı yapmak veya mevcut bir yapıyı muhafaza etmek yetkisi veren bir irtifak hakkı kurabilir. <clears throat> Aksi kararlaştırılmış olmadıkça bu hak devredilebilir ve mirasçılara geçebilir. Evet, üst hakkı neymiş? Yine devredilebiliyormuş. Burası önemli. Üst hakkı bağımsız ve sürekli nitelikte ise üst hakkı sahibinin istemi üzerine tapu kütüğüne taşınmaz olarak kaydedilir. En az 30 yıl süreyle kurulan üst hakkı sürekli niteliktedir. <clears throat> Burada da soru şöyle geliyor.
En az kaç yıl süreyle kurulan üst hakkı sürekli niteliktedir? 30 yıl. İçerik ve kapsam. Üst hakkının içerik ve kapsamı ile ilgili olarak resmi senette yer alan, özellikle yapının konumuna, şekline, niteliğine, boyutlarına, özgülenme amacına ve üzerinde yapı bulunmayan alandan faydalanmaya ilişkin sözleşme kayıtları herkes için bağlayıcıdır. Evet, sona ermenin sonuçlarına geldik. Yapı mülkiyetinin malike geçmesi madde 828. Üst hakkı sona erince yapılar arazi malikine kalır ve arazinin bütünleyici parçası olur. Bağımsız ve sürekli üst hakkı tapu kütüğüne taşınmaz olarak kaydedilmişse üst hakkı sona erince bu sayfa kapatılır. Taşınmaz olarak kaydedilmiş olan üst hakkı üzerindeki rehin hakları, diğer bütün hak, kısıtlama ve yükümlülükler de sayfanın kapatılmasıyla birlikte sona erer. Bedele ilişkin hükümler saklıdır. Bedele geldik. Taşınmaz maliki aksi kararlaştırılmadıkça kendisine kalan yapılar için üst hakkı sahibine bir bedel ödemez. Uygun bir bedel ödenmesi kararlaştırılmışsa miktarı ve hesaplanış biçimi belirlenir. Ödenmesi kararlaştırılan bedel üst hakkı kendileri için rehnedilmiş olan alacaklıların henüz ödenmemiş alacaklarının güvencesini oluşturur ve rızaları olmaksızın üst hakkı sahibine ödenmez. Kararlaştırılan bedel ödenmez veya güvence altına alınmazsa üst hakkı sahibi veya bu hak kendisine rehnedilmiş olan alacaklı bedel alacağına güvence olmak üzere telkin edilen üst hakkı yerine aynı derecede ve sırada bir ipoteğin tescilini isteyebilir. Bu ipotek üst hakkının sona ermesinden başlayarak 3 ay içerisinde tescil edilir. Evet, bu üst hakkıyla alakalı arkadaşlar. İpotek üst hakkının sona ermesinden başlayarak 3 ay içerisinde tescil ediliyor. Burası çok önemli. Buradan soru gelebilir. Hatta direkt burayı sorarlar yani. Diğer hükümler. Taşınmaz malikine madde 830 taşınmaz malikine kalan yapılar için üst hakkı sahibine ödenmesi kararlaştırılan bedelin miktarı ve bunun hesaplanış biçimi ile bu bedel borcunun kaldırılmasına ve arazinin ilk haline getirilmesine ilişkin anlaşmalar üst hakkının kurulması için gerekli olan resmi şekilde tabidir ve tapu kütüğüne şerh verilebilir. Süresinden önce devir istemi koşulları madde 831. Üst hakkı sahibi bu haktan doğan yetkilerin sınırını ağır şekilde aşar veya sözleşmeden doğan yükümlülüklerine önemli ölçüde aykırı davranırsa malik üst hakkının ona bağlı bütün hak ve yükümlülükleriyle birlikte süresinden önce kendisine devrini isteyebilir. Evet, süresinden önce devir istemi için hangi şartlar varmış? Bundan bahsetmiş. Önemli ölçüde aykırı davranma, ağır şekilde sözleşme hükümlerine aykırı davranma, aşma bu durumda şey olabiliyor.
Devrini sözleşmeden önce isteyebilir. Hakkın kullanılması madde 832. Malik üst hakkının devrini kendisine geçecek yapılar için uygun bir bedel ödemek kaydıyla isteyebilir. Üst hakkı sahibinin kusuru bedelin belirlenmesinde indirim sebebi olarak göz önüne alınabilir. Üst hakkının malike devri bedelin ödenmesine ve güvence altına alınmış olmasına bağlıdır. Diğer haller madde 833. Üst hakkı sahibinin yükümlülüklerine aykırı davranması halinde sözleşmede malik lehine saklı tutulan üst hakkının süresinden önce sona erdirmeye ve devrini isteme yetkisi süresinden önce devir istemene ilişkin hükümlere tabidir. Madde 834 İpotek kurulmasını isteme hakkı. Üst hakkının iadesinin güvencesinden bahsediyoruz bu arada. Malik üst hakkı karşılığı olarak irat biçiminde borçlananın edinimlerini güvence altına almak amacıyla o tarihteki üst hakkı sahibinden en çok 3 yıllık irat için tapu kütüğüne taşınmaz olarak kaydedilmiş üst hakkının ipotek edilmesini isteyebilir. Evet, burası çok önemli. Burayı tekrar okuyacağım. En çok kaç yıllık irat için? 3 yıllık irat için. Malik üst hakkı karşılığı olarak irat biçiminde borçlanılan edinimleri güvence altına almak amacıyla o tarihteki üst hakkı sahibinden en çok 3 yıllık irat için tapu kütüğüne taşınmaz olarak kaydedilmiş üst hakkının ipotek edilmesini isteyebilir. İrat her yıl için eşit edimler biçiminde belirlenmemiş ise bu kanunu ipoteğin tescili iradın eşit olarak dağıtılmasında 3 yıla düşecek miktar için istenebilir. Burada 3 yıl çok önemli. İradın güvencesi olarak buraya dikkat edin. Tescil madde 835. İpotek üst hakkı devam ettiği sürece her zaman tescil edilebilir ve icra yoluyla satışta telkin olunmaz. Yapı alacakları ipoteğin kurulmasına ilişkin hükümler kıyas yoluyla uygulanır. Evet, sürenin üst sınırı çok önemli. Üst hakkı bağımsız bir hak olarak en çok 100 yıl için kurulabilir. Demek ki üst hakkı bağımsız bir bölüm olarak en çok kaç yıl için kurulabiliyormuş? 100 yıl. Üst hakkı süresinin 4'te 3'ü dolduktan sonra kurulması için öngörülen şekle uyularak her zaman en çok 100 yıllık yeni bir süre için uzatılabilir. Bu konuda önceden yapılan taahhüt bağlayıcı değildir. Evet, burada şöyle soru gelebiliyor. Aşağıdakilerden hangisi üst hakkı ile ilgili söylenemez? İşte üst hakkı bağımsız bir hak olarak en çok 100 yıl için kurulabilir. Üst hakkı süresinin kaçta kaçı dolduktan sonra, burası önemli. 4'te 3'ü dolduktan sonra kurulması için öngörülen şekle uyularak her zaman en çok 100 yıllık süre için uzatılabiliyor. Bu konuda önceden yapılan taahhütler bağlayıcı değildir. Mesela şıklarda bağlayıcıdır deyip sizi düşürtebilirler. Bir de şurada şey önemli. En çok 100 yıl önemli. Bir de şu 4'te 3'lük süresi dolduktan sonra uzatılabiliyor. O kısmı önemli. Evet, kaynak hakkına geldik. Madde 837. Başkasının arazisinde bulunan kaynak üzerinde irtifak hakkı bu arazinin malikini suyun alınmasına ve akıtılmasına katlanmakla yükümlü kılar. Bu hak aksi kararlaştırılmış olmadıkça başkasına devredilebilir ve mirasçıya geçer.
Kaynak hakkı bağımsız nitelikte ve en az 30 yıl için kurulmuş ise tapu kütüğüne taşınmaz olarak kaydedilebilir. Evet, kaynak hakkı da yine başkasına devredilebiliyor. Üst hakkı da devredilebiliyor. Yukarıda bahsetmiştik. Bir tek oturma hakkı devredilemiyor. Ona dikkat edin. Diğer bütün haklar neredeyse devredilebiliyor. Onu da sorabiliyorlar sınavlarda. Kaynak hakkı ile alakalı bilmeniz gereken şu kısım çok önemli. Kaynak hakkı bağımsız nitelikte ve en az kaç yıl için kurulmuşsa tapu kütüğüne taşınmaz olarak kaydedilir. En az 30 yıl için kurulmuş ise bu kısma dikkat edin. Diğer irtifak hakları malik taşınmaz üzerinde herhangi bir kişi veya topluluk lehine atış eğitim veya spor alanı ya da geçit olarak kullanılmak gibi belli bir yararlanmaya hizmet etmek üzere başka irtifak hakları da kurabilir. Bu haklar aksi kararlaştırılmış olmadıkça başkasına devredilemez ve mirasçılara geçemez. Bu hakların kapsamı hak sahibinin olağan ihtiyaçlarına göre belirlenir. Taşınmaz lehine irtifak haklarına ilişkin hükümler bu tür irtifak haklarına da uygulanır. Evet, kaynak hakkı devredilebiliyor, mirasçıya geçebiliyor. Ondan bahsettik. En az 30 yıl için kurulursa tapu kütüğüne taşınmaz olarak kaydediliyor. Ondan bahsettik. Üst hakkı ile alakalı en çok 100 yıl için kullanılabiliyordu. Kurulabiliyordu. 4'te 3'ü dolduktan sonra uzatılabiliyordu. Ona dikkat edin. Buralarda son anlarda gördüğümüz önemli şeyler de onlar. Evet, geldik. Taşınmaz yüküne geldik yanılmıyorsam. Evet, taşınmaz rehnine geldik.